Merhaba Ece Nil.
Merhaba.
Bugün neyimiz var? Arkadaşlarla oynayacak bir şeylerimiz var mı?
Evet.
Evet, ne yapalım? Kukuli ile bir oyun yapalım. Oo, Kukuli. Herkesin çok sevdiği bir şey bu, değil mi?
Evet, ben seviyorum.
Evet, çizgi film karakteri.
Sabah başlamıştı.
Evet, doğru diyorsun. Bakalım bugün ne yapalım Kukuli ile?
Kar korkuluyla oynayalım.
Oynayalım mı?
Oynayalım.
Tamam, alalım. Evet.
Bunlar.
Evet, şunları da güzelce ayıralım mı birbirinden? Güzelce kenarlarını koparalım.
Bu bunun kokolisi.
Tamam, şunları da koparalım. Bunların her birini güzelce güzelce, tamam mı? Evet, koparalım.
Bu bunun.
Tamam. Evet. Bununla güzel bir oyun oynayacağız. Bu nasıl bir oyun sen biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam, beraber oynayacağız ama, değil mi?
Evet.
Bakalım kim yenecek?
Ben.
Evet, Ece Nil yenecek. Belki de ben de yenebilirim. Bu bir yarışma neticede.
Baba. Ben pembe olacağım, sen mavi olacaksın.
Bakacağız.
Evet.
Hadi bakalım. Birkaç tane kaldı. Onları da koparalım. Evet, sonuncusunu da koparalım. Şimdi öyle. Tamam, öyle koydun ama böyle değil. Şimdi koy öbürünü de, öbürünü de. Elindekini de koparır mısın? Ece Nil. Evet, tamam. <clears throat> Şimdi bu nasıl bir oyun biliyor musun? Çok harika, çok eğlenceli bir oyun.
Biliyorum. Baba daha bitmedi.
Evet, güzel bir etkinlik, bir faaliyet oyunu. Kukuli'nin kartları. Şimdi biz bu kartları ne yapacağız biliyor musun hepsini? Öyle değil. Bak ne yapacağız biliyor musun? Ece Nil. Şimdi hepsini bak. Evet, hepsi bunlar değil mi? Hepsi bunlar. Buraya da koyabilirsin. Evet, tamam. Şimdi
Ben pembeci.
öyle değil, öyle değil. <laughs> Öyle değil. Boynumuzun hepsini şöyle üst üste koy. Tamam mı? Koyduk mu?
Tamam.
Koyduk.
Baba yok dedi.
Evet efendim.
Yok sen işi.
Bak öyle değil. Bir saniye beni bekler misin?
Tamam.
Şöyle ters çevirdik hepsini. Ters çeviriyoruz. Tamam mı? Ters çevirdik. Tamam. Şimdi bunları biraz karıştıralım. Karıştıralım mı? Evet, karıştıralım. Karıştıralım. Bir saniye bakalım.
Kırmızı bu.
Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Karıştırmaya devam edeceğiz. Tamam mı? Şöyle karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Tamam mı?
Şöyle güzelce karıştırmış olalım. Anlaştık mı?
Ben de yapabiliyorum öyle.
Evet, sen de yapabilirsin. Karıştırdık diyelim değil mi?
Ben de karıştıracağım.
Bak, tamam, sen de karıştır. Karıştır. <laughs> Evet arkadaşlar, Ece Nil de karıştırıyor. Karıştırdık mı?
Ben karıştırdım.
Daha devam ediyoruz mu karıştırmaya?
Karıştırmadım. Bazen karıştıramadım.
Tamam, şimdi bak şöyle bir oyun yapacağız. Şimdi buraya, buraya, buraya şöyle bir saniye.
Ben de yapacağım.
Bir saniye şöyle düz yapalım.
Ben de yapayım mı?
Tamam, olur. Gel bakalım. Evet. Şöyle. Hadi gel bakalım. Evet. Buraya koyduk. Bunu da buraya. Evet, hepsini koyacağız değil mi tek tek?
Evet.
Evet, şöyle yazıları bize baksın. Çok eğlenceli olacak. Ben çok sevdim bu oyunu. Sen de seveceksin bak şimdi. Evet. Şu karta basma. Tamam. Kukuli. Kukuli'yi seviyor musun? Evet. Kukuli'nin sürprizlerinden birisi. Şimdi ne biliyor musun?
Evet.
Bu oyunda Kukuli'nin kartlarının eşlerini bulacağız. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bir tanesini açabilirsin. Bir tanesini aç. Aç, koy.
Ben pembe ya.
Yok. Aç. Açtın değil mi? Bu senin. Bak bir dakika, bir dakika.
Ha, baba ben pembe istiyorum.
Hı. Ama bak öyle pembe bir şey yok. Bak benim dediğimi oynayalım. Anlaştık mı? Tamam, şimdi bunu almıyorsan baştan. Bir tanesini seç. Aç onu. Aç. Buraya koy.
Aa, pembe.
Tamam, buraya koy. Pembe mi? Tamam, buraya koy. Aynısını bul bakalım. Aynısını bulamazsan. Ha, bulamadın.
Aa, başka bulacağım.
Evet, dur bir saniye. Hayır, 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 hayır.
Başka bulacağım.
Tamam, bir saniye. Sırayla. Geri kapandı. Şimdi sıra bende. Tamam. Şimdi şunu açıyorum. Bak bir dakika.
<laughs>
Belki de bu olabilir. Açıyorum.
Aç.
Hayır, bu değilmiş.
O benimki babacığım.
Galiba. Hemen geri kapatıyorum. Evet.
Ama ben de.
Tamam.
<laughs> Baba ben şimdi bunu kaldırayım mı?
Seni gidi. Bakalım. Seç bir tane.
<laughs>
Aynısı mı? Aynısıysa evet. Bunları aldın sen. Bunları kazandın. Şu iki pembe.
Evet.
Bakalım. Bunun ikisini Ece Nil buldu. Kartların şunu ayırdık. Bu senin. Şimdi sıra bende. Tamam mı?
Aç.
Açıyorum.
Açtım.
Bir saniye bakalım. Bakalım. Dur, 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 dur. Şunu deniyorum.
Tamam.
Olursa kazanacağım. Hayır, kazanamadık. Bak bu çıktı.
Oy. Evet.
Evet, tamam. Geri kapatıyorum. Şimdi sıra sende.
Ya.
Hayır, açıyorsun. Bir tanesini açıyorsun.
Baba o benim değil aslında.
Senin. Hadi bakalım.
Pembe benim oyuncak baba.
Ama şansına ne çıkarsa. Şansına ne çıkarsa böyle değil.
Baba. Bak şimdi ben bunları okuyacağım şimdi.
Ece Nil kabul etmiyor arkadaşlar. Kendi bildiğini oynuyor.
Kokuli. Baba ne yapıyor?
Ece Nil. Hadi bakalım bak. Bunu açmıştım. Bunu açar mısın?
Açmıyor musun? Tamam hadi başkasını aç ama bak dedi. Ama olmaz, olmaz, olmaz.
Baba pembe çıkmıyor ya bir yerde.
Ama pembeye sen takmışsın. Pembelerle değil. Bu kartlarda eşlerini bulmaya çalışıyoruz.
Tamam bulacağım.
Tamam, eşlerini açıyorsun. Bak açıp ters çeviriyorsun. Bakmıyor, öyle değil. Tamam böyle. Diğer eşin nerede? Diğer eşini bul. Kukuli'nin diğer eşini.
Ya.
Bu da değilmiş. Geri kapatıyoruz. Sıra bende. Tamam mı? Olur mu? Sıra bende. Şunu açıyorum. Bir de şu.
O benim baba, kapatman gerek.
Hayır, hayır, hayır.
O benim.
Sen pembelere takmışsın Ece Nil.
Baba o benimler.
<laughs> Ama bakarsın ben kazanırım. Şimdi ben şunu çeviriyorum. Çevireyim mi? Eğer pembe çıkarsak yandık desene. Hayır, bu da değilmiş. Geri kapatıyoruz.
Heh.
Tamam.
Sıra bende.
Sıra sende.
Buldum.
Tamam ama diğer işini de bulacaksın. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Bunu açtın. Tamam, kabul. Şimdi
Bu.
bakalım o mu? Açıyorsun. Tamamen açıyorsun.
Ya.
Değilmiş. Bunu da kapatıyoruz. Şimdi sıra bende. Dur. Şunu açıyorum. Dur bir saniye. Bir de şunu açacağım. Hayır, bu da olmadı. Başka çıktı. Başka çıktıysa tekrar geri kapatıyoruz.
Bir sıra bende.
Sıra sende. Tamam. Aa. Sadece açıp buraya koyuyorsun. İkisini bulursan iki tane. İki tanesini bulursan bir tanesini buldun. Bir tane daha bulursan aynısını. Hadi bakalım hangisinde?
Kapat.
Hayır, kapatmıyoruz. Şu an bu açık. Bir tane daha bul.
Ya. Başka olacak. Hangisini bulsam?
Hadi bakalım. Aynısını bulabileceksen kazanırsın.
Evet.
Değil. Şimdi sıra bende. Bunu da kapatıyoruz. Tamam mı? Şimdi sıra bende. Evet, bakalım. Şunu açıyorum Ece Nil. Bakalım.
<laughs>
Bir saniye. Bir de şunu açalım. Aynı. Yaşasın. Evet, bununla bunu aldım. Aynıydı. Bunu kazandım.
Baba. Baba.
Efendim.
Bak ben mavi olacağım. Sen yeşil olacaksın. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Bulacağım hangisini ki.
Tamam, açtığını buraya koy. Bir tane daha bul bundan. Bir tane daha bul.
Baba o senin ya.
Hayır, benim değil.
Baba Kukuli'yi seviyor.
Hadi bakalım. Bir tane daha bulabilir misin? Aç bakalım. Bulamadı. Kapatıyoruz. Sıra bende.
Tamam.
Şunu deneyeyim mi? Bakalım Kukuli'nin aynı kartını bulabilecek miyim? Şunu deniyorum.
Tamam.
Hayır, olamaz.
O baba o benim.
Evet. Şimdi sıra sende.
Evet.
Ah, güzel. Açtığını açıyoruz. Evet. Diye bir tane daha bul. Aynısından Kukuli'den bul. Çevir. Çevir. Hayır değilmiş. İkisini de kapatıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi sıra bende.
Tamam. Aç.
Şunu açtım.
<laughs>
Bakalım bunun aynısından şunu deniyorum. Hayır, yine olmadı.
Baba o kukuli.
Kukuli ama aynı renklerde olacak.
Evet.
Evet, olmadı. Tekrar bakalım Kukuli'nin kartlarını kim bulacak arkadaşlar?
Ben de. Ben.
Kim kazanacak? Ece Nil'le şu an beraberiz. Tamam, şuraya koy, şuraya koy. Tamam. Bir tane daha aynısından bul. Aynısını bul.
Yok, bulamadım.
<laughs> Hadi bakalım bulmaya çalış. Hangisidir diye.
Bu.
O mudur, bu mudur, bu mu? Hangisi bakalım?
O kukuli babacığım.
Bul bakalım.
Baba yok değil.
Değil mi? O zaman bak bu çıktı. Bu da değilmiş. Hemen kapatıyoruz. Sıra bende.
Tamam bacık.
Bunu bir de bu olmadı.
Baba benim tarzım. O benim tarzım babacığım.
Evet. Hadi bakalım. Sıra sende.
O benim tarzım. Babacığım. Hangisi hangisi? Bu. Evet.
Tamam, koy bakalım. Koy. Bir tane daha aynısından bul.
Aç. <laughs> Evet.
Aynısı mı? Gerçekten mi? O zaman bunu da kazandın. İki tane olursa kazanıyorsun.
Tamam.
Tamam. Şimdi 2-1. Sen öndesin.
Evet.
Tamam, sıra bende.
Tamam.
Şunu deniyorum.
Aç.
Açtım. Bir de şunu açıyorum.
Aç.
Hayır, olamaz.
O da benim babacık.
Evet, kapattım. Hatta şöyle yapalım. Evet, hadi bakalım.
Açtı.
Tamam.
Ama verelim.
<clears throat> Bu hemen kapatmıyoruz bak, açık koyuyoruz. Sonra bunun aynısını bul bakalım.
Musun?
Aynısını. Bulamadın mı? Bu mu çıkmış?
Evet kapat.
Kapattık. Sıra bende.
Baba aynasından bulacağım ya.
Tamam, aynısını. Şimdi şunu çevirdim. Bak Kukuli.
Hayır.
Bir de şunu çevireyim mi?
Tamam.
Ha, yeşil çıktı. Geri kapatıyorum. Hadi sıra sende. Evet.
Ya.
Açalım, açalım. Bu arabadan bir tane daha bul.
Ba.
Buldun mu?
Buldum.
Aa, 3 tane buldu. Bunu da sen alıyorsun. Tamam.
Ben kazandım.
Evet.
Evet.
Geriye kaldı 4 tane. Sen 3-1 öndesin.
Evet, üç ben.
Tamam. Şimdi bakalım. Sıra bende. Şunu açıyorum.
Aa,
Şu mudur acaba? Deneyeyim mi? Hangisi?
o benim baba.
Öyle mi? <laughs> Dua.
Aa, Allah.
Hayır, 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 hayır. Sıra bende. Dur. Şunu açıyorum o zaman.
Evet.
Aynısını da buldum.
Evet, bak görüyor musun?
Şimdi ben de bulacağım.
Evet, iki tane buldum. Sıra sende mi? Ya hadi hadi bakalım, sıra sende. Aç bakalım. Aç. Bakalım bakalım aynı mı? Evet arkadaşlar, aynı. Şimdi ne oldu? 4-2. 4-2 yendin. Ece Nil. 4-2 yendin beni. Kartları buldum. Ben iki tane bulabildim. Sen 4 tane buldun.
Şimdi bunları gerçek kollarım.
Arkadaşlar, sizce de zevkli güzel bir oyunsa sizler de evde deneyebilirsiniz. Değil mi Ece Nil?
Evet. Daha değil baba, daha oynayacağız.
Öyle mi? Evet. Daha Ecenil'le bu oyunu çok çok oynarız. Şimdilik arkadaşlarımıza diyelim ki arkadaşlar.
Baba bay bay demeyeceğiz. Bir daha oynayacağız.
Öyle mi? Bir daha mı oynayacağız?
Evet.
Ama çok uzun olacak.
Baba oynayacağız bir daha.
Ece Nil, arkadaşlar da evlerinde bundan güzelce oynayabilirler. Çok eğlenceli. Kukuli kartları, eşlerini buluyoruz değil mi Ece Nil? Evet Ece Nil, arkadaşlarımıza el sallayalım mı? Ece Nil. Evet, arkadaşlarımıza bakar mısın? Kartlara gömüldün galiba. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Bizleri beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ece Nil TV'de kalın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşlarımıza el sallayalım Ece Nil. Bakar mısın be? El salla.